Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı tersine göçü tetikledi. Özellikle fahiş kira artışlarının altından kalkmakta zorlanan memur ve dar gelirli büyük şehirlerden göç ediyor.
Türkiye'de yıllık tüketici enflasyonu Haziran ayında yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki ile son yirmi dört yılın rekorunu kırdı. Büyük şehirler ve turizm bölgelerinde kiralar fırladı. Gayrimenkul sektörünün verilerine göre Antalya, İstanbul ve Muğla en yüksek kira artışı sıralamasında ilk üçte. Antalya yüzde üç yüz onluk artışla birinci sırada. Kentteki kiralar on bin liraya dayandı. Son bir yılda İstanbul'da kiralar yüzde yüz altmış sekiz yükseldi. Ortalama kira sekiz bin lirayı geçti. Muğla'da ise kira artış oranı yüzde yetmiş üç arttı. Kentteki ortalama kira on dört bin lira. Asgari ücrete zam geldi ama memurlar ve düşük gelirliler için kira fiyatları neredeyse maaşa denk gelince göç de kaçınılmaz oldu. Vatandaş çareyi büyük şehirleri terk etmekte buldu. İş bulma umuduyla bu şehirlere gidenlerin sayısı da ciddi şekilde azaldı.
Özaltın İnşaat'ın ihale alarak iki milyar dört yüz milyon Türk lirasına inşa ettiği Bingöl Kığı Barajı'nda yirmi ay elektrik üretimi yapılamadığı ortaya çıktı. Korkusuz Gazetesi yazarı Barış Yarkadaş, T V yüz ekranlarında yayınlanan Kerem Kırçuval'ın sunduğu ondan on ikiye programında Özaltın İnşaat skandalına dair konuştu. Bunun hesabının verilmesi lazım dedi.
Bingöl Kığı Barajı'nı Özaltın'a veriyorsun. Özaltın'a da bunun üzerine iki milyar dört yüz milyon lira para ödüyorsun. İnşaat bir şekilde bitiyor ya da bitmiyor ve bu inşaatın sonunda yapılması gereken barajdan üretilmesi gereken elektrik üretilemiyor. Ve yirmi aydır orada elektrik üretimi yapılmıyor.
T V yüz ekranlarında yayınlanan Kerem Kırçuval'ın sunduğu ondan on ikiye programına Korkusuz Gazetesi yazarı Barış Yarkadaş'ın Özaltın İnşaat skandalına yaptığı yorum damga vurdu.
iki milyar dört yüz milyon liranız gitti. Üstüne eksikler giderilsin diye bir ihale daha açtınız. Devletin bütçesinden oraya bir para daha yatırdınız. E ne oluyor? İşte o zaman senin, benim, Resul Bey'in maaşından kesilen vergiler bu tür harcamalara gidiyor.
Yarkadaş durumun kabul edilemez olduğunu vurguladı, mutlaka hesap sorulmalı diye konuştu.
E peki kardeşim benim param niye çarçur ediliyor?
Eğer burada yirmi ay boyunca bu şirket elektrik üretememişse bunun bir sorumluluğunun hesabının verilmesi lazım. Ve baktığında da hakikaten T V yüzün haber merkezinin ifade ettiği üzere de iki yüz milyarlık bir iş almış. iki yüz milyar nedir? Türkiye'nin bu yılki bütçesi sekiz yüz seksen milyardı. Bakın sekiz yüz seksen milyar. Yani neredeyse e, bu şirketin bugüne kadar aldığı ihalelerin tutarı Türkiye'nin bir yıllık bütçesinin dörtte biri. Bütçe neyle oluşturuluyor? Senin benim vergimle oluşturuluyor. Yani senin benim vergimle oluşturulan kaynaklar bu şirketin bir şekilde e, iş yapması için hizmetine sunulmuş ama karşılığında ne var? Elektrik üretemeyen bir baraj.